Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Yeşilay bir bağımsızlık seferberliği başlattı. Evvelinde de bağımsızlıkla mücadele eden bu köklü kurum, İçişleri Bakanlığı ile el ele vererek daha geniş kitlelere ulaşmayı hedeflemekte. Ben de bir Yeşilay gönüllüsü olarak bu bağımsızlık seferberliğinde ben de varım diyorum. Ve sizlere bağımlı olup da Yeşilay Danışmanlık Merkezlerine giderek renklerini yeniden kazananların hikayelerini anlatmak istiyorum. İlk hikayeyi sizlerle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Hadi hep birlikte dinleyelim. Hayata yeniden başlamak. Ben Ahmet. Terso Ahmet derdi arkadaşlar. İnsan hayat doğumla başladı sanıyor. Benimki öyle olmadı. Ben hayatı, yaşamayı kendimi kırkımdan sonra buldum. Her şey bitti. Buradan dönüş yok dediğim yerden başladı hayatım. Filmlerde yaşamı sonlanmak üzere olan insanlar beyaz bir ışık görüp ona doğru yürürler ya hani. Benim için dört bir yan karanlıktı. Işık da görmedim. Ama bir ses duydum. Kız kardeşimin sesini. Buradan çıkışı var Ahmet. Ben varım Ahmet. Bize yardım edecekler diyen sesini duydum. İyi ki diyorum. Kulak vermişim kız kardeşimin sesine. Uçurumun kıyısında koluma girdi. Beni hayata döndürdü. Ne yalan söyleyeyim. Kimsenin benim gibi birine yardım eli uzatacağı aklıma gelmezdi. Kimdim ki ben? Neydim? Ne değerim olabilirdi? Okuma yazma bilmezdim. Evim, barkım, düzgün bir işim yoktu. Sonra para bul, pul desem adımdan belli. Terso Ahmet. Ömrümü vere vere alkole vermiştim. Kim, neden yardım ederdi ki bana? Anam babam bile etmemişken diyordum. Belki istediler de edemediler. Nereye gideceklerini, hangi kapıyı çalacaklarını bilemediler. İnsanı bağımlılık, hastalık, yoksulluk değil, en çok cahillik düşürüyormuş meğer. Ben içkiyle çok erken tanıştım. Şimdi geriye dönüp bakıyorum da çocuk denecek yaşlar. Özenerek başladı tabii. Geceleri arsalarda sohbet eden, biralanmaya deniz kenarına inen ağabeylere özendik. İlk başta tadını hiç sevmemiştim aslında. Ama ben bunu içmem demeyi kendime yedirememiştim. Koca koca ağabeylerimiz içiyordu. Arkadaşlarım içiyordu. Onlardan biri olmak istedim. Zaten okul yüzü görmemişim. Eh, ailem de pek çocuğuna sahip çıkacak bilinçte insanlar değildi. İnsan bir yere ait olmak istiyor. Bir topluluğun, grubun parçası olmak istiyor. İstiyor ki yalnız olmasın, yanında olanlara benzesin ya da benzerlerini bulsun. Ben de böyle böyle başladım içmeye. Sonra tadını sevmeyi öğrendim. Öğrenmez olaydım.
Ne zaman bağımlı oldun derseniz inanın verecek cevabım yok. İlk yudumda da olabilir, yıllar sonra da. Ama şunu biliyorum ki bir zaman geldi, o başkalarıyla olmak için, bir aidiyet kurmak için içtiğim yudumlar birikti de insanlarla aramda bir okyanus oldu. Aşamadım. Ben bir yakada kaldım, onlar öteki yakada. Okuma yazma bile bilmiyorsanız şu hayatta bir işte dikiş tutturmak, bir hayat kurmak kolay değil. Ben bir elimle şişeye değil de iki elimle hayata, kendime tutunsaydım belki bir şansım olurdu. Neden olmasın? Ama hayat tek elle tutulmuyormuş. Olan da kayıyormuş insanın elinden. Yıllar böyle aktı gitti işte. Doğrusu hayatımın ilk kırk yılına ait anlatacak çok şeyim yok. Zaten o ilk yudumları yuvarlamaya başladığımda sahnenin ışığı yavaştan kararmaya başlamıştı. Annem babam sokaklarda serserilik yaptığımı anlayınca çok nasihat ettiler. Hiç oralı olmadım. Kızdılar, azarladılar. Adam olmazsın dediler. Haklı çıktılar. Büyüyünce akıllanır, evlenir de kendini düzeltir diye beklediler. Boşuna. Sonunda pes ettiler. Başa gelen çekilir demeye başladılar benim hakkımda. Evlattır. Atsan atılmaz, satsan satılmaz diyorlardı. Önce babam umudu kesti. Hiç hayır gelmez senden. Kendine hayrın yok diyor. Benimle mecbur olmadıkça konuşmuyordu. Asalaktan farkım kalmamıştı. Annem tutuyordu beni evde. Yaşım büyüdükçe annemin umudu tükendi. Sık sık hastalanıyordu. Babam da hep beni suçluyor. Sen içtikçe annen hastalanıyor, kadını veremeyeceksin sonunda diyordu. İkisi de benim yüzümden çok mutsuzdu. Evde huzur yoktu. otuz beşime geldiğimde artık anam babam bile çekemez oldu beni. Düştüm sokaklara. İlk başta iyi geldi. Dedim ne güzel, karışanım görüşenim yok. Özgürüm. Sanki özgürlüğün ne olduğunu bilirmişim gibi. Evden ayrıldığımda mevsim yazdı. Parklar, banklar ev oldu bana. Günlük içki paramı çıkarsam yemek bile aramazdım. Çöpten kağıt, plastik, kutu ne bulursam toplayıp satıyordum. Havalar bozdukça sokak köpekleri gibi sığınacak yer arar oldum. Karton kutular, saçak altları, iki arabanın arası nereye bulursam oraya sığınıyorsun. Sokak köpeklerine döndüm dediğime bakmayın. Onların seveni, besleyeni olur. Sokakta kirpas içindeysen, alkol kokun on metreden duyuluyorsa sadece git diyorlar sana. Sevenin de olmuyor, besleyenin de. Sen kendini sevmezken, sen kendini koruyup sahip çıkmazken başkası seni nasıl sevsin, değil mi?
En son ücrada bir baraka yaptım kendime. Baraka dediysem inşaatlardan, çöplerden bulduğum çinko plakalar, tenekeler, mukavva kolilerinden çıkmış bir izbe. Ama en azından başımı sokacak bir yerim oldu. Sokaklarda hayat çetindir. Alkol de insanı içten çürütür. Nüfus kağıdım yaşıma kırk dese de bedenimde ne can kalmıştı ne de takat. Vazgeçmeye, tek elimle tuttuğum o hayatı bırakmaya bir an uzaklıktaydım. Hayatı kavrayan parmaklarım da istekten değil, refleksten tutunuyordu. Yer çekimini hissetmiyordum ki iki ayağımın üzerinde durayım. Boşlukta sallanıyordum artık. Düşmem, o karanlık tarafından yutulmam an meselesiydi. Bir gün nasıl olduysa öyle de düşeceksin, böyle de Ahmet, dedim kendi kendime. Bırak gitsin. Bir kırıntı onurun kaldıysa onu kurtar bari. İşte buna karar verdiğim gün hayatım değişti. Bir cesaret kız kardeşimi aradım. Onunla vedalaşmak, helalleşmek istedim. Çok emeği vardı üzerimde. Bir tek onu özlemiştim. Bir tek onun içi yanar diye düşündüm. Bari hakkını teslim edeyim. Ardımdan üzülür, teselli edecek bir çift laf edeyim dedim. Vicdanımın, onurumun sesiydi bunu söyleyen. Benden kalan son kırıntıydı. Buraya kadarmış Ayşe, dedim. Yaşamak bana harammış. Bari sen hakkını helal et. Ahmet sen neler söylüyorsun? Ölecek gibi konuşma. Yüreğime indirme ne olur. Yaşamak değil o zıkkım haram. Bırak artık ne olur, dedi. Zaten Ayşe'nin böyle söyleyeceğini tahmin ediyordum. Bin kere bırak demişti. Anam babam beni evden kovdukça bir yolunu bulmuş, yumuşatmıştı onları. Anamdan babamdan işitmediğim laf kalmamıştı. Ayşe bir kere bile bana fena laf söylememişti. Bana bir kere bile kötü baktığını görmemiştim. Aklım kördü. En çok onu yaraladığımı bilememiştim. Affet beni Ayşe, sana çok çektirdim. Benim artık yaşayacak gücüm yok ki içkiyi bırakacak gücüm olsun. Sen biliyorsun işte, kaç kere bırakacağım dedim, üç gün sonra yine başladım. Ben esir olmuşum bir kere, benim başka kurtuluşum yok dedim. Var dedi. İnan ki var. Ne olur bir kere bana inan. Gel görüşelim. Eniştene yeğenine bakacak yüzün yoksa ben geleyim. Helalleşmek istiyorsan yüz yüze bakalım Ahmet. Dünya gözüyle bir kez göreyim seni. İkimiz de ağlıyorduk. Tamam, görüşelim dedim. Neredeysen yanına geleyim. Bir yer söyle, hemen geleyim. Parktayım ben. Bizim parkta. Eski mahallemizin çocuk parkındaydım. Geceleri kimse olmazdı. Bir zamanlar neşeyle oynadığım parkta şimdi bir düşkündüm.
Bir taksi geldi hemen. Ayşe indi taksiden. Eniştem de indi. O kadar utandım ki gücüm olsa bir an durmaz, kalkıp kaçardım. Eniştem uzaktan selam verdi. Ayşe geldi yanıma, elimi tuttu. Seni almaya geldik. Buradan bize gideceğiz. Bizde kalacaksın. İtiraz etme. Bu gece de bundan sonra da bizdesin. Tamam mı? Dedi. Olmaz, dedim hemen. Hakkımı helal etmem. Seni götürmeye geldik. Seni almadan şuradan şuraya gitmem Ahmet. Bilesin dedi. Bir ayağını da sözünü mühürler gibi yere vurdu. Gözümde anılarımız canlandı işte o zaman. Ayşe çocukken de inadı tuttu mu bir ayağını yere vururdu ve ondan sonra zinhar sözünden dönmezdi. O kadar güçsüzdüm ki itiraz edemedim. Hiçbir şey diyemedim kız kardeşime. Belki de içten içe alsın beni, kurtarsın istedim. Bilemiyorum. Başımı Ayşe'nin omzuna koydum. Hüngür hüngür ağladım sadece. Teslim oldum. Eniştem geldi sonra. Bana hazır mıyız, gidiyor muyuz dedi. Mertti, olgundu, yardımseverdi. İmrendim ona. Keşke onun gibi olabilseydim. Bir yuvam, bir ailem, bir hayatım, bir işim olsaydı. Başkasına kapımı açsaydım. Nasıl, nasıl uzak hayallerdi bunlar. Eve gittik. Ayşe beni banyoya soktu. Fena kokuyorsun, bir güzel yıkan, iyice temizlen paklan. Ben de yemek hazırlayacağım dedi. Utandımsa da sesimi çıkaramadım. Ayılmak için soğuk suyu açtım. Ayılmak istiyordum. Ayıltacağını bilsem buza sokardım başımı. Hep sarhoş olmak istemiştim. İlk kez ayılmak istiyordum. Bedenim ve aklım dipdiri olsun istiyordum. Sadece bir gece için. Sadece uyuyana kadar şu güzel insanların huzurla yuvasına layık olmak istiyordum. Sabaha çıkmasam da umurumda değildi. Sadık enişte bana temiz giysiler verdi. Onları giydim. Ayşe masa kurmuştu ama hiç iştah yoktu bende. Sadece çorba içebildim. Bir iki lokma da ekmek. Kusura bakma Ayşe, ben başka yiyemem. Eline sağlık dedim. Kahve pişireyim, balkonda içelim dedi. Yıllar olmuştu kahve içmeyeli. Baba evinden kovulduktan sonra hiç içmemiş, tadını bile unutmuştum. Üstümde temiz giysilerle balkona çıktım ve Ayşe'yi bekledim. İki fincan kahveyle geldi, karşıma oturdu. Ahmet, sana bir şey soracağım dedi. Bir şey demedim, söylemesini bekledim. Ölümden başka kurtuluş yok mu? Başka bir şey gelmiyor mu aklına? Diye sordu. İçkiyi bırakanlar nasıl bırakıyor? Hiç sormadın mı?
Hiç merak etmedin mi? Madem sen kurtulmak istiyorsun, niye aklına ölüm geliyor? Madem kendini kurtarmak istiyorsun, içmeyi bırak. Bak bu içki seni yok etti. Sen canına kıysan yine aynı şeyi yapmış olacaksın. Senin kurtuluşun içkiyi bırakmak, başka bir şey değil. Yüz kere denedim Ayşe, olmadı işte, yapamadım. Demek ki kendi başına olmuyor Ahmet. Neden yardım istemiyorsun? Kimden yardım isteyeceğim Ayşe? Kimse bana yardım etmez. Yüzüme bakan insan yok, dedim. Geçenlerde Yeşilay'ın filmini gördüm televizyonda. O gün bugündür hep aklımdasın. Gel seni götüreyim. Sana yardım etsinler. Sana çare bulsunlar dedi. Yok, sabaha gideceğim hem ben zaten, dedim hemen. Yok deme, tamam diyeceksin. Başka çaresi yok. <clears throat> Ben önüme bakınca o konuşmaya devam etti. Ben sağlık ocağındaki doktora sordum. Tedavi ederler dedi. Yeter ki hasta istesin dedi. Bunun tedavisi var. Bunun şartı bırakmak Ayşe. Başka tedavisi yok. Kaç kere bıraktım, bir hafta bile tutamadım kendimi. Yine aynı olacak. Ben onu da söyledim doktora. Fark etmez dedi. Alkolden beterleri var. Onları bile tedavi ediyorlar dedi. Kolumdan tutacak, kol kanat gelecek, yanında olacak insan gerek dedi. Bıraktım demekle, siz karışmayın, ben bırakırım demekle olmazmış. Destek gerek dedi. Bunun yolu yordamı var, bilimi var, yöntemi var, ekibi var dedi. Yeşilay'a gidelim soralım, bize yol göstersinler. Ben senin kolun kanadın olurum. Şu kahvenin kırk yıl hatırı var. Sen de kırk yaşındasın. Sen de kırk yıllık hatırım, kırk yıllık hakkım var. Helal etmem bak. Yarın Yeşilay'a gideceğiz dedi. Peki Ayşe gideriz dedim. Ama hiç umudum yoktu. Sırf gönlü kırılmasın diye olur demiştim. Niyetim sabah onlardan önce uyanıp topuklamaktı. Ama öyle olmadı. Rahat yatağı bulunca, üstünde gerçek bir çatı olunca nasıl da uyuyormuş insan. Sabah Sadık uyandırdı beni. Tıraş olmamı söyledi. Yüzüm gözüm açıldı. Başka biri vardı sanki aynada. Hiç bakmazdım aynaya. Yüzümü unutmuşum. Sağ olsun Sadık enişte Yeşilay'a giderken giymem için kıyafet de verdi. Giydim hemen. Buruk bir gurur kapladı içimi. Ne kapılarını çalmıştım bugüne kadar ne de bir hayrım dokunmuştu. Yine imrendim ona. Benim başkasına verecek neyim vardı? Kime ne faydam dokunmuştu? Kendime hayrım yoktu. Otobüsle gittik Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne. Kapıdan geri dönecektim neredeyse. Binayı görünce içimden bizi sokmazlar, kapıdan kovarlar dedim.
Döndüm Ayşe'ye. Burası zenginlere göre, parasını veremeyiz. Gel biz dönelim dedim. Parasızmış ben öğrendim dedi. Doğru söyle, zora sokma kocanı diye üsteledim. Yalan mı söyleyeceğim Ahmet? Sordum diyorum. Randevu alırken sordum. İyi madem dedim. İçeri girdik. Bizi güler yüzle karşıladılar. Bana Ahmet Bey diyorlardı. Ben hiç alışkın olmadığım için sağıma soluma bakıyor, başkasına hitap edildi sanıyordum. Kim bana bey derdi? Ben kim, beylik kim? Hoş geldiniz Ahmet Bey. Sizi bekliyorlar. Bu taraftan lütfen. Bizi bekleyenler varmış. En çok buna şaşırdım galiba. Beni bekleyenler vardı. Üstelik yardım etmek için. O kapıdan geçtiğim gün işte başladı benim hikayem. O kapıdan geçtiğim gün ikinci kez ana rahmine düştüm. Yeniden olmaya, büyümeye başladım. Kolay oldu dersem yalan olur. Zordu. Hem de çok zor. Ama mümkündü. Tek başıma olsam asla yapamazdım. Ama o bana uzanan ellerle birlikte zoru mümkün kıldık. Sokaklardan kurtulduğuma çok sevinmiştim. Ayşe'nin hakkını ödeyemem. Evini, sofrasını açtı bana. Sıcak bir yatak verdi. Ama en önemlisi benden vazgeçmedi. Bana inandı. O inandıkça ben de inandım kendime sanki. İşsiz, güçsüz, beş parasızdım ama Yeşilay'da bunlara da çözüm buldular. Kah bize hangi kapıyı çalacağımızı gösterdiler, kah o kapının açılması için ön ayak oldular. Kaymakamlıkla birlikte bana sigorta sağladılar. Kaç yıl sonra ilk defa doktor yüzü gördüm böylece. Benim gibi madde bağımlıların tedavilerinin yapıldığı Amatem'e düzenli olarak gidip gelmem gerekiyordu. Onca yol demek para demekti. Bana bir ulaşım kartı sağladılar. Hatta yine kaymakamlık aracılığıyla bir miktar maddi destek buldular. Böylece ben kimseye yük olmadan, kimseye el açmadan tedavime gidip gelebildim. Okuma yazma bilmemek büyük sorundu. Sana kitapçıklar, broşürler veriyorlar. Okuyamıyorsan, okuyamıyorsun. En basitinden bir kayıt formunu bile dolduramıyorsun. İnsan utanıyor. Utanınca da kaçmak istiyor. Bizim gibilerin kaçması tehlikelidir. Sığınacağı yer belli çünkü. Şişe insana sığınak değil, mezar oluyormuş ancak. Kitapçıkları, bilgilendirme broşürlerini okuyamayacağım için bana hepsini bir bir anlattılar. Anlamadığımda tekrar anlattılar. Okumanın, yazmanın gerektiği her adımda yanımda birini buldum. Hiç bırakmadılar tuttukları o eli. Bıraksalar belki düşerdim. Düşmedim. Sımsıkı tutundum. Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nin kapısında, kapısından adım attığımda ikinci kez ana rahmine düştüm dedim ya. Amatem'de de yeniden doğumum oldu.
Bir çocuk gibi ayakta kalmayı, yaşama adapte olmayı öğreniyordum. Bağımlılıkla başa çıkmak için bağımlılığın ne olduğunu anlamam gerekiyordu. Alkolün bana beynime, bedenime ne yaptığını öğrendim. Psikoterapilerde yaşadığım her şeyin sadece bana özel olmadığını, bunun bağımlılık tedavisi sürecinin bir parçası olduğunu, bunlarla başa çıkmak için neler yapabileceğimi öğrendim. Hayatta en kötü şey cehaletmiş, bilmemekmiş. Bilgi beni bağımlılığıma karşı daha güçlü kılıyordu. Ne olacağını, bunun ardından ne geleceğini ve nihayetinde geçeceğini biliyordum. Karşımdakiler doktordu, bağımlılık bir hastalıktır diyorlardı. Tedavi edebiliriz. Yıllarca bunun okullarını okumuşlar, binlerce insanı tedavi etmişler, beni neden edemesinler? İşte bu süreçte bir de güvenin önemini öğrendim. Sizi tutan ellere güvenirseniz, gösterdikleri yolu takip ederseniz o karanlığın ötesinde ışık varmış. Anlatması kolay, yaşaması zor elbette. Bağımlılığın insanın içinde geri teptiği, karanlığın baskın çıktığı zamanlar oluyor. Belki tek başıma olsam yenilirdim, pes ederdim. Ama tek başıma değildim. Ben ömür boyu aradığım aidiyeti, dayanışmayı, yalnız olmadığım duygusunu burada buldum. Bulunca da elimden geldiğince tutundum. En zoru istekle başa çıkmaktı. Sadece bir özlem değildi içmeye karşı hissettiğim. Bedenim, damarlarım, beynim alkol istiyordu. Bu istek depreşmelerimde insanın gözü dönebilir, kontrolünü kaybedebilir, başladığı yere hatta daha da gerisine dönebilir. O kadar ince bir çizgi ki bu. Bu istekle başa çıkmanın da türlü yolu varmış. Ama okuma yazma bilmemek burada da ayağıma dolandı. Kullanım takvimi, birey değişim defteri gibi yöntemleri kullanamıyordum. Ben eyvah ne yapacağım dediğimde terapistler, danışmanlar hep bir çözümle geldiler. Yazı yerine sembol resimleri kullanmayı öğrettiler bana. Kullanım takvimini benim için kişisel, kişiselleştirdiler. İstekle başa çıkmakla bana iyi gelen şeyleri çizdik oraya. Başkalarıyla konuşmak, çay içmek, spor yapmak, alkol kullanmanın kötü yanları üzerine düşünmek. Bir kullanma kılavuzuydu, kılavuzu gibiydi bu semboller benim için. İstek akla baskın çıkabiliyor. İşte o zaman sağlıklı düşünmek, çizgide kalmak çok zor. Ama bu defterler, bu takvimler, kullandığınız materyaller, oluşturduğunuz rutinler sizi çizgide tutuyor. Benim için istekle başa çıkmak için kullandığım yöntemi işaretleme tekniği çok rahatlatıcı ve motive edici olmuştu. İnsanın kendi başına var olmayı öğrenmesi gerek. Ömür boyu bebek kalınmaz. İşte Yeşilay bana kendi başıma yeterliğimi geliştirmem için de yeni yollar açtı.
Bağımlılığım, bağımlılığımla mücadeleye de yol aldıkça başka sorunlarımla ilgilenme olanağı doğdu. Kırkımdan sonra okuma yazma öğrendim mesela. Danışanımın, danışmanımın yönlendirdiği kursa giderken biraz çekingendim, utanıyordum. Ama azmettim. Bunu da yapacaktım. Bineceğim otobüsü başkasına sormadan bulabilmek, bir sokak adını okuyabilmek, uzatılan formu doldurabilmek ne büyük mutluluktu benim için. kırk yaşımda Asya ile birlikte ders çalışarak kayıp yılların acısını çıkardım. Sadece dayı yeğen değil, iki iyi arkadaş olduk. Okuma yazmaya öğrenmek ben de hiç beklemediğim bir etki yarattı. Bağımlılıkla mücadeleme daha da bir şekil sarıldım. Bir hayat kuruyordum kendime. Biliyorum, bağımlılık asla yok olmayacak. Ben bir ömür onunla mücadele edeceğim. Ama sahip olduklarımdan da vazgeçmek istemiyordum. Okuma yazma işini ilerletince ve danışmanım da hazır olduğumu söyleyince İşkur ile, İşkur ile iletişime geçtik. Bir işim olsun istiyordum. Kendi paramı kazanayım. Kimseye yük olmayayım. Dahası bedenim meşgul, meşgul olursa, çalışırsam, yorulursam istekle başa çıkmak daha kolay olacaktı. Hem kaymakamlığın bana verdiği yardımları da artık bir başkası alsın istedim. Bir başka Ahmet daha çıksın o karanlıktan. Sonra bir başkası, bir başkası daha. Kimse orada kalmasın. İşkur'un pek çok ücretsiz meslek kursu varmış. Onlardan birine kaydoldum. Üstelik yol, yemek masraflarım için de bir ödenek sağladılar eğitim boyunca. Sonra eğitimi tamamlayıp sertifikamı alınca bana bu bir uygun bir iş çıkmasını bekledim. Çıktı da. Şimdi her sabah doğan güneşle birlikte işime gidiyorum. Sırtımı karanlığa dönüp ufuktan yükselen güneşe doğru yürüyorum. İnsanlar için evler yapılmasına katkıda bulunuyor, içinde kuracakları hayatları hayal ediyorum. Dört duvarın, bir damın kıymetini benden iyi bilen az bulunur. Şimdi benim de bir evim, bir damım, ocağımda kaynayan çorbam, illaki çayım var. Çok şükür. Ben Ahmet. Artık kimse Tersu Ahmet demiyor bana. Bizim mahallede Sıvacı Ahmet diye sorsanız hemen gösterirler. Kaybettiyseniz hayatta renginizi tekrar kazanmanın yolları var. Asla ümidinizi kaybetmeyin, olur mu? Yeşilay var çünkü.